Menemen hazır. Hadi bakalım.
Menemen en sevdiğim.
Çok güzel görünüyor. Ellerine sağlık.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ha. <laughs> Yarasın şampiyon.
Sen ne yapıyorsun Suna abla?
Ne oldu, ne yapıyorum ki?
Menemen öyle yenir mi hiç? Baba özlesin.
Ama şampiyon haklı. Bu böyle yenir.
E o zaman bir parça ekmek ver bana da.
Oo, böyle yetişemezsin bize. Daha çok bak. Kalmaz sonra. Değil mi baba?
Aynen bak, kalmaz vallahi aç kalır.
Nesli, bu güneşin sesi değil mi? Yanlış mı duyuyorum?
Evet, baba Güneş gelmiş.
Ben bakayım senin yerine. Bak böyle yapacaksın.
İşte öğrendin raconu.
Gerçekten hayatımda yediğim en güzel menemen.
Afiyet olsun. Oğlum yavaş ye, yavaş boğulacaksın.
Bir şey olmaz.
Bak ağzında yemek varken konuşma misafirin yanında.
Ben bakarım.
Yavaş yavaş dikkat et. Oğlum yavaş yavaş.
Yaman dedem, Neslihan ablam.
Paşam benim, paşam benim, paşam benim.
Çok özledim sizi.
Biz de seni çok özledik.
Nasıl geldi? Temelli mi geldi?
Yok hocam. Suna getirdi sağ olsun.
Bunun ne işi var burada ya?
O getirdi beni. Hem odamı gösterdi, babamı da o çağırdı değil mi baba?
Evet oğlum. Aynen öyle. Sağ olsun.
Çok güzel ya. Yani bir de ayaklarına kırmızı halı sermediğimiz kaldı.
Nesli.
Ne var baba? E yalan mı baba? Yani önce aldı çocuğu bizden kopardı, şimdi de getirdi şirinlik yapıyor. Yok ya.
Sakin ol Nesli. Benim misafirim.
Nesli! Böyle de hiç olmadı ama paşam. Doyamadık sana.
Üzülme Yaman dedem. Evimizde yakında kalmaya başlayacağım. Suna ablam söz verdi, değil mi Suna abla?
Evet Güneşciğim.
Güneş.
Gel. Oh. Seni çok seviyoruz. Bunu unutma, tamam mı?
Ben de sizi çok seviyorum. Zafer amca benim yerime öp, tamam mı?
Olur, öperim.
Hadi bakalım, bekletmeyelim.
Yakında görüşeceğiz değil mi babacığım?
Merak etme. Hem de çok yakında. Hadi bakalım. Bak. Çok mutlu ettin beni. Çok sağ ol.
Biraz geç kaldım ama.
Geç kalmanın pişmanlığının ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Keşke ben de senin gibi hatamı telafi edebilseydim.
Kendine çok dikkat et. Güneş'in bu hayatta babasından başka kimseye ihtiyacı yok. Eğer sana bir şey olursa o yıkılır. Oğlun için kendine çok iyi bak.
Bugün çok güzel bir gündü Suna abla. Çok teşekkür ederim.
Benim için de çok güzel bir gündü Güneş'ciğim. Çok yakında babanla tekrardan buluşturacağım sizi.
Oley!
Oy. Canım benim.
Abinin katili olduğunu unuttuğun, destek olduğun adamın gerçek yüzü. Birazdan yine dövüşecekmiş. Bana inanmayacağını biliyorum. İstersen gidip kendi gözlerinle gör.
Ne oldu? Kötü bir haber mi geldi?
Yo, önemli bir şey değil Güneş'ciğim.